Evet canlar, gelelim eşeğe bağlı kalıtımdaki hastalıklarımıza tek tek bakmaya. İlki renk körlüğü, yani daltonizm. Renkleri ve renklerin arasındaki farkların algılanamadığı görme bozukluğudur. Biz buna renk körlüğü diyeceğiz. Kırmızı yeşil renk körlüğü en yaygın olarak bulunur toplumda. Ee, onu mavi sarı renk körlüğü de izlemektedir peşi sıra ama en çok kırmızı yeşil renk körlüğü. Ki zaten biz bunu sorularda da kısmi yeşil renk körlüğü olarak karşımıza gelecek. Tamam mı? Bunu da bilelim. Peki renk körlüğü testimiz ne? Ishihara testi dediğimiz, bakın yanda bulunan testimiz renk körlüğünün ayırt edilmemesinde kullanılan test kartıdır. Tamam, bu bir örnek tabii ki. Test kartında normal renk görünüşe sahip kişiler yuvarlaktaki sayıları okuyabiliyor. Renk körü bireyler ise sayılı, sayıları okuyamaz ya da burada sayı yok der ya da yanlış okurlar. Şimdi önce siz biraz bakın bu sayılara neler var. Hani renk körü müyüz değil miyiz bir test yapalım. Ee, bakın burada bir sayımız var. Burada da var. Burada da var. Bir bakın siz kendinizi bir yoklayın. Sonra ben size orada hangi sayılar var onu söyleyeyim. Sonra renk körü testimizi, Ishihara testimizi yapmış bulunalım, tamam mı? <laughs> İsmi bir garip, Ishihara testimiz. Şimdi ilk yuvarlağımda, ilk dairemde yedi rakamım var. İkincisinde on üç. Burada on altı, üç. Sonra sekiz, dördüncü yuvarlakta. Beşinci yuvarlakta on iki. Son yuvarlağımızda da dokuz sayısı var. Yani yedi, on üç, on altı, sekiz, on iki, dokuz. Eğer bu sayıları göremiyorsanız gençler geçmiş olsun, renk körüyüz. Yani annemizden size gelen ya da babamızdan gelen, kız çocuğuysanız anne baba ikisinden gelir renk körlüğü. Erkek çocuksanız annenizden size gelen bir armağan. Peki renk körü kişiler özel gözlükler kullanarak, kullanarak normal renk görüşüne sahip olabilir mi? Tabii ki. Belirli bir ücret var gençler, devlet karşılamaz. Bunu daha çok yurt dışında satılıyor bu arada. Bu gözlüğü takıp göremediğiniz sayıları, yukarıdaki sayıları görebilirsiniz. Göremediğiniz renkleri görebilirsiniz. Bir kurumda çalışırken bir öğrencim vardı. Mezuniyete bir takım elbise almıştı yavrum benim. Bordo diye pembe takım gelmişti gençler, düşünün. Bildiğiniz e, pembeyi bordo görmüş. Kimseye de sormamış. Geliyor ki bildiğin pembe. Erkek bu arada bu çocuk da. Yani o yüzden böyle şeyler olabilir. Renk körü bir arkadaşınız varsa, sevdiğiniz, sevgiliniz, çocuğunuz, ona en güzel alabileceğiniz hediye bir gözlük olacak. E, olabilir. Neden? Çünkü bununla renkleri güzelce ayırt edebilirler.
Peki gelelim kalıtım kavramına. Yani bizim karşımıza bu nasıl gelecek? Şimdi renk körlüğü genimiz, hastalık genimiz küçük r ile ifade edilir. Yani çekinik. Ama kimin üzerinde? X'in üzerinde. Büyük R ise X'in üzerinde sağlıklı gendir. Yani siz buna bakarak soruları çözeceksiniz. Peki bizim dişimiz var. Dişim sağlıklı. Bakın büyük R büyük R. Hiçbir şekilde hastalık geni taşımıyor. Taşıyıcı büyük R küçük R. yüzde elli taşıyıcılık özelliğim var ya da hastayım abi. Küçük R küçük R. Erkekte ise sağlıklı bireyimiz bir tane X olduğu için bir tane R yazarsınız. Tutup Y'nin üzerine sakın sayılar, harfler yazmayın. Çünkü bu X ile taşınan bir hastalık. X'in üzerinde büyük R sağlıklı, X'in üzerine küçük R hasta birey. Yani çekinik olan hasta birey ne olacak gençler? İfade edecek. Kız çocuklarının renk körü olabilmesi için renk körlüğü geninin hem anneden hem de babadan gelmesi gerekir. Yani kız çocuğunun renk körü olabilmesi için babanın kesinlikle renk körü olması lazım. Çünkü babanın bir tane hatırlarsak X'i var. Ee, anne renk körü ya da taşıyıcı olabilir. Erkek çocuk X kromozomunu anneden aldığı için bu, bu halde ne olacak dolayısıyla? Renk körlüğü annenin, yani anneniz renk körüyse ne olacak? Erkek çocuklar kesinlikle renk körü olacak. Yani şöyleyse anne erkek çocuk olarak abi yüzde yüz renk körüsün, başka ihtimal yok ki seni kurtaracak. Renk körü taşıyıcı bir annen varsa erkek çocuklarda yüzde ellidir. yüzde elli renk körüsün, yüzde elli değilsin. Ama annen sağlıklı, taşıyıcılık da yok. O zaman erkek çocuklarımız renk körü olamaz. Tamam. Şimdi kısmi renk körlüğü bakımından diyor. Taşıyıcı bir anne ile. Bak, annemiz taşıyıcıymış. Renk körü babanın çocuklarının renk körü olma olasılığını hesaplayınız diyor. Şimdi bakın annem kısmi taşıyıcı, büyük R küçük R. Babam da renk körüymüş. Çaprazlayalım. Büyük R küçük R. Bak bu arada X'leri yazın direkt. Sonra büyük R Y. Diğerine bakıyorum. Küçük R küçük R küçük R Y. Pardon, şurası Y. Tamam. Baktığımız zaman bakın. E, bireyimiz yüzde yirmi beş taşıyıcımız var ama sağlıklı. Sonra erkek bireyim var, bir tane erkeğim sağlıklı. Bir tane kızım var hasta. Bir tane oğlum var hasta. O zaman şöyle diyebilir miyim? Oluşan çocukların yüzde ellisi hasta, yüzde ellisi sağlamdır. Tamam. Kız çocukları da aynı şekilde. Bak kız çocukları ya sağlamsın, taşıyıcı bu arada bu, ya da hastasın. Erkekler de aynı şekilde. Tamam. Böyle çaprazlama yapacağız. Tek tek çaprazlayacağız yani şu şekilde. Sonra şurayı çaprazlayacağız.
Şimdi soy ağacım var. <clears throat> Soy ağacında bireylerim renk körüymüş, değil mi? Ama renk körü bireyler taralı olarak verilmiş diyor. Dur kalem alayım. Daha güzel olsun. Şimdi bak erkek hasta. Erkek hasta. Erkek, kız hasta. Küçük R. Bir saniye. Öncelikle burada şunu bilin. Hasta bireyleri yazın önce. Tamam mı? Hangi hastalığı taşıyorsa bu renk körü demiş. Sonra gelelim çocuklara bak. Burada kızı var ya, kızında mutlaka küçük R var. Ama küçük R yazamam yanına çünkü kızım sağlam. O zaman büyük R ile. Şimdi şu kıza baktığımız zaman bunun annesi kesinlikle hasta ama babası sağlam. O zaman bu kız ne? Taşıyıcı. E, oğlu hasta değil. O zaman oğluna büyük R'yi vermiş. Bu şekilde. Küçük R'yi verse hasta olur. Şuraya bakıyorum. Bunun annesi hasta. Kızın annesi. O zaman bunda bir tane küçük R var ama babası sağlam. O zaman taşıyıcı. Tamam. Böyle bulacağız yani. Gelelim gençler hemofili. Hemofili dediğimiz insan vücudunda damar dokusunun hasar görmesi sonucunda e, kanama oluyor. Oluşan kanama pıhtılaşma faktörünü etkiliyor ve kanama durduruluyor normalde, değil mi? Ama pıhtılaşma faktörünü yöneten aleller X kromozom üzerinde. X kromozom üzerinde bulunan aleller hasar görüyor ve pıhtılaşma görülmüyor ve kanama durmuyor. Kanın pıhtılaşmadığı bu genetik hastalığa biz hemofili diyeceğiz. Yani kan kaybı gözleniyor. Tamam mıyız? Hemofili olayında ne gelecek aklımıza? Pıhtılaşma faktörümüz bozuk, genimiz daha doğrusu. O yüzden pıhtılaşma görülmüyor ve bireyde kanama gözlenecek. Peki gelelim bu nasıl taşınıyor ya da ifade ediyor kendini genlerde? X üzerine küçük h. Bak diğeri renk körüydü, R verdim. Buna da hemofiliyi de H veriyorum. Tamam mı? Kendi baş harfinizi de verebilirsiniz. Problem değil. Küçük h hastalık geni. Büyük H ise sağlıklı geni ifade edecek. Dişiye baktığımız zaman dişim sağlıklıymış. Büyük H büyük H. Taşıyıcıysa büyük H küçük h. Hastaysa küçük h küçük h. Erkek bireyimde ise sağlıklıysan büyük H Y, hastaysan küçük h y. Yani küçük harf burada da hastalık ifade edecek. Peki gelelim sorulara. Hemofili taşıyıcısı. Hemofili taşıyıcısı diyor bakın. Sıfır kan gruplu bir anne ile. Hem hemofili taşıyıcısıymış. Bak yazdık önceden. Önceden yazdım size. Sonra sıfır kan grubundanmış. Bak önce soruyu anladıkça yazın. Hemofili taşıyıcısı sıfır kan grubu. Sonra diyor ki hemofili olmayan sağlam bir erkekle A B kan gruplu bir babanın hemofili çocuğum olsun ve B kan grubu olsun istiyorum. Tamam, hemen bakalım.
Şimdi şurayı çaprazlıyoruz. Büyük E, büyük E, büyük E, Y, küçük E, büyük E, küçük E, Y. Geldim kan grubuna. A sıfır önce buradan buradan. B sıfır. Bu arada B başa yazılır. Normalde hani sıfır A yazılıyor. Öyle bir şey yok okunuşu da. Sonra tekrar bu sıfırla çaprazlıyorum. Yine A sıfır, B sıfır. Ne dedi benden soru? Hemofili olsun dedi. Bu arada cinsiyet vermemiş. <clears throat> Farkındaysanız. Hemofili çocuk ve B kan grubu çocuk. B olma ihtimali kaç buradan? iki bölü dört. Sadeleştir bir bölü iki. Hemofili olma ihtimali kaç? Zaten hemofili ihtimali bir taşıyıcı çıkıyor. Kız çocuğum hemofili değil. Neyi sadece erkek çocuk. O da bir bölü dört. E çaprazlarsam ne gelir abi? bir bölü iki çarpı bir bölü dörtten ne gelecek? bir bölü sekiz. Tamam. Birler altlar. dört kere iki sekiz. Cevabımız ne o zaman? bir bölü sekiz. Anlaşıldı mı? Devam edelim. Bir diğer gençler X ile taşınan hastalığımız kas distrofisi. Duchenne sendromu diye geçer. Şimdi distrofin adlı kas proteinin sentezlenmemesine bağlı olarak kaslar zayıflıyor. Bakın hastalığımız burada. X'e bağlı çekinik aktarılır. Bu hastalıktan etkilenen bireyler nadiren yirmi yaşlara kadar yaşarlar. Tamam. Genellikle erken ölümler gözlenebiliyor. Çünkü kas zayıflaması. Yine X ile çekinik ifade edilecek. X'in üzerine mesela bu sefer de D koyun hastalık olduğu için. Geldim bozuk dentin hastalığı. Bu bireyler gençler çarpık diş yapısına sahiptirler. X kromozomuna bağlı baskın olarak aktarılır. Mesela anneniz şu şekilde ya. Bak bozuk dentin. Anne taşıyıcı ama hasta. Hem taşıyıcı hem de hasta. Ee, nasıl sağlamsın? Küçük D ile. Çünkü X'le ba- X'e bağlı baskın demiş bakın. Hastalık şu şekilde ifade edilir. Erkek ve kadında. E, pardon bu sağlam. Küçük d küçük d sağlam. Sağlamlık bu. Hastalık nasıl ifade edilir dersek. Bak şu şekilde dişim hasta. Bak bu da hasta. Şu da hasta. Tamam. Erkek de bu şekilde hasta. Büyük D ile. O yüzden X'e bağlı baskın dediği için. Baskın büyük harf demek. Geldim kulak kıllığı. Kulağın iç kısmında uzun kılların çıkmasıdır. Bakın. Hop. Gördük mü? Kocaman kocaman. Bu <laughs> babadan oğluna mirastır gençler.
Y kromozomuna bağlı taşınır. Yani babanız, babanız kulak kıllı, sizin kulağınız yoksa bir sorgulayın. Çünkü babadan direkt gelir. Genler, genlerle aktarılacak. Ha, mutasyon olmadıysa tabii. Sadece erkeklerde görülür. Çünkü Y bizde yok. Dişilerde Y görülmez. Ve babadan oğula aktarılır. Bakın bunu nasıl aktaracağız? Bak bütün erkekler hasta. Nasıl hastalık? Y üzerine taşınacak. Diyelim ki K yazalım kulak kılılığı. Bak bu dedenizden miras işte. Bak dededen toruna. Dededen oğullara geçmiş. Oğuldan da toruna aktarılan bir hastalık. Tamam, bu da kulak kılığı olarak ifade edilecek. Bence anlıyorsunuz.